Clio 4 map sensörü arkadaşlar. Şu gördüğünüz parça. Arkadaşlar bunun nasıl söküldüğünü göstereceğim size. Düzenli aralıklarla temizliyorum ben. Önemli bir parça. Arkadaşlar şu parçayı kaldırdığın zaman soket dışarı çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Sadece bu araçta değil, Megane 2 ve Fluence'de de bu aynı parçadan mevcut. Arkadaşlar şöyle sağa sola çok sert olmadan, yani yumuşak bir şekilde hareket ettirdiğiniz zaman arkadaşlar parça çıkıyor. Bu parçaya dikkat edin arkadaşlar. Sert çekerseniz kırılır. Benim Megane 2'de vardı. İşte o zaman acemiliğiyle tornavidayla kaldırdım. Kırıldı, içeride kaldı parça. Ve buradan hava yaptı çalışırken. Aynı parçadan aldım o zamanlar. Yani hafif bir şekilde, yumuşak bir şekilde oynatarak çekin. Arkadaşlar bu şekilde parça ve kirlenmiş. Daha geçen gün temizledim. Kirlenmiş. Şimdi balata spreyiyle temizleyeceğim.